Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız. Ee, kalanşolarla geldim karşınıza. Allah nasip kısmet ederse bugün yine bu güzel e, kalanşolarımızın e, videosunu paylaşacağım sizlerle. Canım takipçilerim, az evveline kadar bunlar şimdi bugün e, Kasım'ın son haftasındayız. Son günlerindeyiz. Ve şu ana kadar dışarıdaydılar. Hatta dışarıdan alırken videosunu çektim. Şimdi onu bir izleyelim nasıl almışız. Canım takipçilerim, bugün Kasım'ın yirmi dördü iki bin yirmi bir. Ee, Bursa'dayız ve oldukça soğuk bir hava, yağmurlu bir havada e, var. Bugün e, çok soğuk. Kalanşolarımı içeriye almamıştım. Şimdi kalanşolarımı hem içeriye alıp hem de sizlere videolarını çekmek istedim. E, yağmurlu bir hava olduğu için e, kalanşolarım hep ıslak durumdalar şu anda. Ama biraz e, şu an yağmur durdu. Bir esinti de var. Muhtemelen e, bir on on beş dakikaya kadar biraz sular süzülsün, içeriye alacağım e, kalanşolarımı ve bu kalanşolar hakkında sizlere bilgiler paylaşacağız. Sizler bana anlatıyorsunuz, yazıyorsunuz. Ben de sizlere bildiklerimi anlatacağım. Bakar mısınız, bütün kalanşolarımız tomurcukta ama içeriye almamız lazım. İçeriye almazsak artık yavaş yavaş e, üşüyecekler. Bursa oldukça soğuk. Yani bugün e, haddinden fazla soğuk. Tabii yağmurdan dolayı, hızlı yağmur yağdığı için açmış olan çiçekleri bazen böyle aşağı doğru sarkmış ama oldukça güzel, sağlıklı e, kalonşalarım var. Bakar mısınız? Hepsi tomurcukta. Bunlar böyle hep e, bu büyüklerden kırıp kırıp ektiklerimiz. Muhtemelen e, hepsi farklı farklı renkler açacak. Bakın buradakilerin de hepsi ayrı ayrı kökler. Yazın bunları gençleştirme yapıyoruz. Bir şekilde e, üretiyoruz, çoğaltıyoruz. Şimdi içeriye geçelim bakalım masamızın üzerinde neler konuşacağız. Bakımları hakkında neler anlatacağız. Hadi görüşürüz. E, canlarım şimdi e, bahçedeki durumlarını izleyelim. E, yağmurluydu e, bahçemiz. O yüzden böyle ıslak ıslaklar içeriye aldım. Biraz kurusunlar diye bekledim ama yapacak bir şey yok. Daha hemen kurumadılar. E, videom geçe kalmadan e, çekmek istedim. Canlarım e, gör, az önce işte e, gördünüz bahçedeki durumlarını. E, Kasım'ın yirmi dördü bugün Asumanca Mutfağın canım kardeşim, YouTube'daki en büyük destekçim Asumanca kardeşimin e, Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Birçok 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 öğretmen kızlarım, e, oğullarımız var. Allah onlara e, gayret kuvvet versin. Onlara evlatlarımızı, torunlarımızı emanet ediyoruz. Allah onlara da dayanma gücü versin. Rabbim onlara güç kuvvet versin ki bizim evlatlarımıza Çok daha faydalı olabilsinler. Canlarım, bugün kalanşoların videosunu çekmek istedim. Bu mevsime kadar kalanşolarımı ben dışarıda tuttum. Ama biliyorsunuz ki kalanşolarda sukulentler, sukulentlerdir. Sukulentler de eğer soğuk havalarda biraz etkilenip üşüyebiliyorlar. Şimdi kalanşolar daha belki on beş yirmi gün falan daha dışarıda durabilirler. Sahil kenarlarında, ılıman şehirlerde tüm kış dışarıda durabiliyorlar kalanşolar. Ama normal işte bizim gibi soğuk iklimde olanlar, soğuk şehirlerde olanlar kalanşolarını içeriye alıyorlar. Görüyorsunuz canlarım, bütün kalanşolarım oldukça çok çok güzel, sağlıklılar. Hepsinin de üzerleri bolca bolca tomurcuklular canlarım. Şimdi ben bir de bunlara mantar ilacı yapıyorum. Şimdi bu videolarını mantar ilacı yaptığımız zaman, bakın bunu ayrı bir ara yapmışım mantar ilacını. Mantar ilacı yaptığımızda bütün bu kalanşoların üzerleri gri lekemsiler oluyor. Kış için içeriye almadan evvel mantar ilacı yapıyorum. Bu videonun sonra kalanşolarımı dışarıya, dışarıya çıkaracağım. Mantar ilacı yapacağım. Üç gün yine dışarıda duracaklar. Biraz böyle korumaya alacağım. Masanın altına falan koyacağım. Üşümesinler diye. Üç gün dışarıda tutacağım. Üç gün sonra içeriye alacağım. İlacın etkisi geçsin diye. Çünkü kedimiz var. İlaçlı şekilde içeriye alırsam kedimiz için tehlikeli olur. Şimdi canlarım, kalanşolarımın üstlerinde çok fazla lekeli şekilde video çekmemek için e, mantar ilacını yapmadan evvel aldım ki size hoş görünsün. Bakın canlarım, oldukça çok güzeller. Tabii mantar ilacını iki üç ayda bir tekrarlıyorum. O yüzden e, mantar ilacı kalıntıları var. Böyle gri gri lekeler var. Onu da yani yapacak bir şey yok. E, onun için bir şey yapamıyoruz. Yıkamayla da çok çabuk geçmiyor mantar ilacı lekeleri. E, bakın canlarım, oldukça sağlıklı. Bunları böyle e, hazır e, saksı, beton saksılar yapmıştım. Yani böyle normal e, saksıların üzerini betonlu bezle kaplayıp işte böyle saksılar yaptım. Bu da ayrı dondurma kabını kaplamıştım e, betonlu bez ile. Onlar da kalanşolara uygun güzel bir e, dekor oldular. E, seviyorum kalanşolarda böyle beton saksıları. Artık biliyorsunuz ki şimdi kalanşo mevsimi. E, birçoğunuz e, evlerinize hazır alıp satın alıp getireceğiniz e, ve onlara bakacağınız e, bilen arkadaşlar zaten bakımını biliyorlar. E, bilmeyenler için de işte şimdi böyle videoyu paylaşalım dedik. Canım takipçilerim, e, bu mevsim kalanşoların bolca açtığı ve e, açmayanların da bolca tomurcuklu olduğu bir mevsime girdik. Şimdiden sonra te bahara kadar kalanşolarımız bolca açacaklar. Yazın kalanşolarımız açmadı mı? Tabii ki açtı. Onların da yazın başında da açmış hallerini paylaştık. E, canlarım, şimdi bakın burada beyazım var. Bu da oldukça e, güzel ama e, yağmurdan dolayı birazcık böyle Boynunu aşağıya doğru, doğru büktü. Bunlar da gençleştirme yaptığımız, kırıp kırıp saksılar ektiğimiz, burada her saksıdaki, buradaki her filiz ayrı bir renk açacak. Hepsinin üzeri de oldukça bolca tomurcuklular canım takipçilerim. Allah nasip ederse güzel olacaklar. Şimdi canım takipçilerim, kalanşolarımızın bakımı kolay. Şöyle kolay, eğer hasta değilse, hastalan, hastalanmayacak koşullar sağlayabildiyseniz kalanşolarınıza sağlıklı bir şekilde kışı atlatıyorlar. Yazında zaten bahçelerde tutuyoruz. Çok sorun olmuyor. Hani güneşe, çok fazla güneşe koymadıktan sonra kalanşolarımız yazı atlatabiliyorlar. Ama aşırı derecede güneşte de yanma tehlikesi oluyor kalanşolarımızın bu yaprakları. E, koyu renk oluşuyor. E, aynı sukulent ve kaktüsler gibi e, renk değişimine uğrayabiliyor bu yaprakları. Güzelliği görüyor musunuz? Harikalar. Yani kalanşonun yapraklarını bile çok seviyorum. Açmasına çok fazla gerek yok. Ama tabii açarsa da mutlu oluyoruz canlarım. Şimdi canlarım ben bunları aldım. Tabii ki biliyorsunuz bir tane iki tane çiçeğiniz varsa cama koyabilirsiniz. Ama çok çiçeğiniz varsa cama koyamıyoruz. Eğer camında yeriniz varsa cama koyabilirsiniz canlarım. Ama illa cam istemiyorlar. Yani mutfağınızda koyabilirsiniz, tutabilirsiniz. Mutfakta masa üzerinde olabilir. İşte salonda böyle sehpa üzerlerinde durabilirler. Biraz böyle aydınlık olursa mutlu olurlar ama e, karanlık kuytu köşelerde bile e, yaşayabilen, açabilen çiçekler kalanşolar. Her zaman için en iyi koşulu sağlarsak çiçeklerimize, e, mesela diyelim ki bunu aldık, cama yakın konuma koyduk, daha güzel açar. Biraz içeriye koyduk, e, biraz daha açması hafifler. E, ama e, sukulent oldukları için illa da çok fazla güneşi istemiyorlar. E, salonumuzda her yerde bakabiliriz e, kalanşolarımıza. Yeter ki sadece un, un biti ve mantar olmasın. E, canım takipçilerim, e, bunlar da sukulenttir dedik. O yüzden dolayıdır ki her gün veya iki üç günde bir su istemez e, kalanşolarımız. E, ben e, şimdi içeriye aldım. İçeriye aldıktan sonra diğer e, çiçeklerim gibi bunları da beş altı günde, bazen e, haftada bir, işte toprağın kuruluğuna bakacağım. Çok büyük saksıları tercih etmiyorum ekerken. Solucan olur, herhangi bir hayvan olur, bitki olur diye en güzel ve en kaliteli toprakları kullanmayı tercih ediyorum. E, özellikle e, toprağımı Bauhaus'tan alıyorum. Yani oranın toprağı güzel. Böyle içeride çiçek baktığım için, börtü böcek olmasını da istemediğim için biz de en iyisini kullanmaya gayret ediyorum. Videolarımda görmüşsünüzdür. Sürekli hazır toprak kullanıyorum. Canım takipçilerim, benim çiçek paylaşımlarım vlog gibi oluyor bir tanelerim. İşte ben her şeyi anlatıyorum. Bilgilerimi paylaşıyorum. İşte bir videonun içinde sadece bunu anlatıp iki üç dakikada geçemiyorum. Yani E, bilgilerimi paylaşmayı seviyorum canım takipçilerim. İşte bunu anlatırken e, kalanşoların bakımını anlattık. E, içeride tutacağız artık, kış olduğu için içeride tutacağız dedik. Suyu haftada bir vereceğiz. Her toprak eşit düzeyde susamaz canlarım. Bakacağız, kontrol edeceğiz. Ee, çok fazla böyle takır takır olmadan sulayacağız. Ama e, yani nemini biraz kaybetmesini bekleyeceğiz kalanşolarda. Aşırı derecede kışın sulanmayı sevmiyorlar. Açmayan çiçeklerinize de canım takipçilerim, her çiçeğin özel e, bitki besinleri var. O, o bitki besinlerinden alıp e, açtırabilirsiniz. Bitki besini koyuyorsunuz. İlla açacak bir şey değil ama açmaya teşvik ediyor. Hani açmasını kolaylaştırıyor. Kalanşoların hastalıkları hakkında bahsedeyim. Kalanşolar canlarım en fazla mantar hastalığına oldukça çok yatkınlar. En birinci hastalıkları mantar. Mantar olduklarında bütün bu yaprakları beyaz beyaz, şimdi bu gördüğünüz şunlar mantar ilacı dedik ama aynı bu görünümde, bakın aynı bu görünümde mantar oluyorlar. Kalanşoların üzerleri e, grimsi beyazımsı olmaya başladığında bütün bu yapraklarında mantar hastalığı geldiğini öyle anlayabilirsiniz. E, grimsi böyle beyazımsı e, lekeler oluşmaya başlıyor. Onlar canım takipçilerim işte bir on beş yirmi gün geçtikten sonra e, yapraklarını düşürmeye başlıyor. Kalanşomuz e, böyle yaprakları dökülüyor, kötü bir şekilde kalıyor. Ondan sonra açması duruyor, bir daha size çiçek açmıyor. O yüzden canlarım e, bu kalanşolara e, birinci hastalığı mantar dedik. E, zirai ilaç, çok kalanşonuz varsa zirai ilaç kullanabilirsiniz. E, belki bir tane iki tane kurtarabilirsiniz evdeki doğal yöntemlerle. Ama çok kalanşonuz varsa zirai ilaç kullanmak gerekiyor. İkinci hastalıkları da unlu bit canlarım. E, unlu biti de e, çok fazla sulamaktan e, oluyor ya da dışarıdan aldığınız bir çiçekten dolayı e, evinize unlu bit geliyor. Eğer dışarıdan yabancı bir çiçek alıyorsanız o çiçeği alırken bu yapraklarına, bu çiçek saplarına, köküne çok iyi bakmanız lazım eğer kalanşo alıyorsanız. Buralarda böyle beyaz yapışak, pamucak gibi beyaz ya da böcekler gibi gözle görülüyor. Baktığınızda gözle görülebiliyorlar canlarım. Onları görürseniz kesinlikle almayın. Kalanşo alırken e, unlu bite e, dikkat edin. En fazla işte e, unlu bit ve mantar hastalığı kalanşolarımızı öldürüyor canlarım. Canım takipçilerim, bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.